Evet, gelin şimdi arkadaşlar Game Helper sınıfımızı da komple değiştirelim. Ee, aslında burada hmm, belli bir hani şeyleri yine kullanabiliriz. Ee, mesela şunları yine kullanabiliriz. Ama burada biraz daha farklı bir şey olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar private. Şimdi e, Game Helper sınıfında arkadaşlar anlamadığınız birçok şey olacak. Yalnız bu sınıfı mecbur yapmak zorundayız. Çünkü bu sınıf sayesinde kullanıcının verdiği girileri, girdileri okuduğumuz için dolayısıyla burada birçok şeyi anlamasanız dahi önemli değil. Siz de sadece oyunun çalışması için bu Game Helper sınıfını aynen alın, kopyalayın, yapıştırın arkadaşlar. Zaten e, ilerleyen videolarda ilerleyen videoları dinledikten sonra buraları da anlamış olacaksınız. Şimdi ilk önce private static final string bir alfabet değeri belirliyorum. Yani bu değiştirilmeyecek ve final olacak. O yüzden A, B, C, D, E, F, G. Sonra <clears throat> private yine, hatta şöyle C T R L D, D, D diyeyim. Uh, private integer grid length diyorum. Yani e, ızgaramızın kaç tane satır ve sütundan oluştuğunu belirtiyorum. Integer grid length yedi olsun. Ve e, grid size belirlemem lazım arkadaşlar. Grid size diyorum. Ona da kırk dokuz diyorum. Evet, onu da tanımladıktan sonra arkadaşlar bir integer şey oluşturmam lazım. Ee, integer array oluşturmam lazım. Integer. Ona da diyorum ki grid, yani ızgaramız eşittir new integer array olacak. Oraya da ne gelecek? Grid size gelecek. Grid size gelecek. Grid size. Grid size. Şurası grid eşittir. Evet. Bunu da yazdıktan sonra son olarak arkadaşlar yine private integer Com count, yani web sitelerinin adını saydıracak bir değişken. Onu da sıfıra atıyorum. Noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi şuralarımız yine aynı olacak. Ee, public string get user input string prompt string input line null system out print try buffered reader gelecek input line, evet, kontrol ediyorum. Catch ve return. Tamam. Evet arkadaşlar, şu public array list place dot com metodunu da ben e, direkt gidip kitaptan aldım, kopyaladım, yapıştırdım arkadaşlar. Siz de alıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Çünkü bakın burada bir sürü uzun uzadıya kodlar var. Şöyle kısaca ben açıklamak gerekirse arkadaşlar, çünkü hepsini açıklamayacağım. Burada kafanızın karışacağı birçok yer olacak işin açıkçası. Ee, daha çünkü burada öğrenmediğiniz bir sürü yeni şeyler de var. Ama bunu yazmadan da ne yazık ki oyunumuz çalışmayacak. Dolayısıyla mecbur bunu yazmak zorundayız. Ama daha bu konulara geldik mi? Gelmedik. O yüzden kısaca bir özet geçeyim arkadaşlar. Sonrasında zaten bütün videoları dinledikten sonra siz tekrar bu Game Helper e, metoduna dönersiniz, sınıfına dönersiniz. Burayı daha iyi anlamaya çalışırsınız arkadaşlar. O yüzden e, şimdi şöyle açıklayayım. Bir array list yaratmış burada alpha cells diye. Sonra e, bir temp diye bir string değer yaratmış. İlk değerini onun null'a atamış. Sonra integer array yaratmış coords diye. Buraya işte e, com size'ları göndermiş arkadaşlar. E, şimdi burada da kullanıcının her bir attempt'ini saydıran bir integer değer attempts'leri göndermiş, e, oluşturmuş pardon. Sonra success diye, başarılı diye bir boolean değer oluşturmuş. Onun ilk değerini initialize olarak false'a atamış. Sonra integer lokasyon oluşturmuş. Onu da sıfıra atamış. Her bir şeyde com count'u bir arttırmış. Ee, ve buradan aşağısında da arkadaşlar tabi bu try catch blokları falan da var burada. Bunları anlamayacağınız için şu an anlatmayacağım. Dediğim gibi e, diğer videoları izledikten sonra, komple bitirdikten sonra bu sınıfı çok daha rahat anlayabilirsiniz. Şimdi biz şu dot canvas sınıfımıza tekrar gelelim. Bakalım hatamız kalkmış mı? Game Helper metodunda tanımladıktan sonra evet, hatamız kalkmış arkadaşlar. Dolayısıyla sadece biz burada artık oyunumuzu test edeceğiz. Ee, ve bu e, oyunumuzu artık bitireceğiz arkadaşlar. Bir hata yaptık mı diye bakıyorum. Zannediyorum bir hata da yapmamışız. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu çalıştıralım ve bakalım ee, nasıl olmuş. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, ne diyor? Bu oyundaki hedefiniz bütün web sitelerinin yerini tespit etmek. Web sitelerinin isimlerini vermiş. En az tahminle oyunu bitirmeye çalışın. Enter a guess ve artık tahmininizi yazın diyor. Mesela ben ilk tahmin D sıfır diyorum.
Kaçırdın dedi. H bir diyorum. Kaçırdın dedi. G beş diyorum. Kaçırdın dedi. Şimdi tabi bunu artık ne, ne kadar da bitiririz bilmiyorum. O yüzden e, şu şurada arkadaşlar dotcom bust sınıfının içerisinde bir for döngümüz vardı. Bu döngüde biz ne yapıyorduk? Lokasyonlarımızı oluşturuyorduk. İşte bu lokasyonları ben yazdırırsam e, web sitelerinin hangi lokasyona atandığını bilirim. Onu da şurada yazdığım metotla belirledim arkadaşlar. Yani her bir lokasyonu bana yazdırsın ki e, ben de bileyim, ona göre şu tahminleri yapayım, oyunu bitireyim ki hani oyununda bittikten sonraki şeyler doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol edelim. Evet, bilgisayar bize hangi lokasyonları vermiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi C bir, C iki, C üç, zaten C altı, D altı, E altı, F üç, F dört, F beşi vermiş. Şimdi Enter guess diyor. Hemen C bir diyelim. Biz de C bir diyorum. Bakın yakaladın diyor. C iki diyorum. Yakaladın diyor. C üç diyorum. Yakaladın diyor ve kile. Bakın hemen bir tane web sitesinin adı şurada bitiyor. C bir, C iki, C üçün bulunmasıyla diyor ki ouch you sunk go to dot com. Yani bunu batırdın diyor. Çok güzel. Ee, sonra devam et diyor. Bakın hemen gene şeylere girelim. C altıyı giriyorum. Hit diyor. Sonra hangisi vardı değer olarak? C altı, D altı, E altı. D altı giriyorum. Bir de büyük harflere duyarlı mı acaba? E altı giriyorum. Miss diyor. Evet, duyarlıymış E altı. Ve en son ne yaptı? Ouch, you sunk null. Dolayısıyla bir web sitesinin daha adını e, yok ettin diyor. Tamam. Sonra devam ediyorum. F üç, F dört, F beş ile F üç, F dört, F beş giriyorum. Evet. All dot coms are dead. Bütün web sitelerini yok ettin. Your stock is now worthless. It only took you ten guesses. Yani toplam on tahminde oyunu bitirdin. You got out before your options sunk. Yani tamam. Oyunumuz olmuş arkadaşlar. Tabi bu oyunda şimdi hepinizin aklı şu Game Helper sınıfında kalacak. Bundan eminim, biliyorum. Ama arkadaşlar yazılımda sıra sıra gitmek zorundayız. Yani ben size şimdi buradaki şu ArrayList'teki işte şu place nokta com metodunu anlatmaya kalkarsam bu bayağı zaman alır ve çoğu yeri de zaten anlamsız gelir size. Dolayısıyla şimdilik bu burada dursun. Diğer yerleri anladıysanız eğer dotcom bust sınıfıyla dotcom sınıfını anlamışsanız gerisinin şu an için önemi yok arkadaşlar. Bu oyunda artık burada bitirelim. Videomuz zaten bayağı uzadı. Artık ilerleyen derslerimizde yeri geldikçe şu Game Helper sınıfına ben tekrar tekrar geri döneceğim. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.